Merhaba arkadaşlar. Şu an hepimizin derdi akıllı saatler olmuş gibi. Bilmem kaç çekirdekli işlemci bilgisayarlardan tutun da 5-6 kameralı telefonlar bile önemini kaybetmiş durumda. Bunun başlıca nedeni ise sağlık verilerindeki yüksek doğruluk ve hayatımızın her anında yanımızda olması. Bu video akıllı saat teknolojilerine sağlıklı yaşam ve kilo kontrolü için ihtiyaç duyan orta yaş ve üzerindeki bireyler için çekilmiştir. Peki biz ihtiyarlar ne yapacağız abi? Spor yapmak istiyoruz. Verilerimizi cep telefonu ölçebiliyor ama onu da her zaman yanımıza taşıyamıyoruz. Egzersiz esnasında nabız değerlerimizi takip edemiyoruz. Peki saatimiz nasıl olmalı? Kesinlikle ucuz olmalı. Dayanıklı ve su geçirmez olmalı. Nabız ve adım ölçümü yapan bir saat olmalı. Belki uyku takibi de yapmalı. Uzun pil ömrü mutlaka olmalı. 3000 liraya Galaxy Watch 4 alayım dedim. Ekg ölçümünden tutun da tansiyon ölçümüne kadar her bir şeyi var. Lakin Sağlık Bakanlığı ile koordinasyon sağlanamadığı için bu iki özellik aktif edilememekte. Buna rağmen pil ömrü en fazla 2 gün. En fazla o da. Huawei Watch Fit 2 özellikle güzel ama saatten konuşmak, mesaj yazmak bana çok gereksiz geliyor. Çoğumuzun ne gözü görüyor ne de parmaklarımıza hakimiz. Huawei Band 6 genişliğiyle güzel bir akıllı bant. Fiyatı 700 TL. Arayüz seçenekleri, kalp, stres, adım, oksijen ölçümleri muazzam. Ama egzersiz uygulamalar bana karmaşık geldi. Biz ihtiyarlara önerim Amazfit Neo'dur. Şu an kendim Huawei Band 6 kullanıyorum. Ama Neo gerek retro görünümü olsun, gerek akıllı saat özellikleri olsun Huawei'den ve Xiaomi'den geri kalmıyor. Artı yönlerini saymak gerekirse birincisi 400 TL. Yani 200 TL'ye de almıştık ama son zamlardan sonra 400 TL civarında. Nabız, adım ve uyku takibini yapabiliyor. Dayanıklı ve su geçirmiyor. İnanılmaz ama bir aylık şarj süresi var. Ekranı kapanmıyor, devamlı açık. Yani bu eskinin Casio saatleri gibi düşünün. Ekran kesinlikle diğer akıllı saatler gibi kapanmıyor. Devamlı açık durumda. Ve ekran dokunmatik değil. Tuşlar eskinin Casio 7'leri gibi. Ben de zaten bunu anlamıyordum. Band 6'da dokunmatik ekran var da ne oluyor? Sağa sola aşağı yukarı yön kullanıyorsunuz. Amazfit Neo bunu yukarı aşağı tuşu ile halletmiş ve bu sıralamayı özelleştirebilme seçeneğinde uygulamada yer vermiş. Uzunca bir süre Amazfit Neo kullanan biri olarak tek olumsuz yanının titreşim özelliğinin olmaması diyebilirim. Çağrı bildirimi var ve red edebiliyorsunuz. Ancak telefon araması bildirimi sesiyle halledilmiş. Gürültülü yerlerde duyamayabilirsiniz ama çağrı sırasında saat ışıklı bildirim de vermekte. Yani ışığı yanıp sönüyor. Ayrıca telefonu bul özelliği de mevcut. Saatin sol alt ve sağ üst tuşuna aynı anda bastığınızda telefonunuz çalmaya başlıyor.
Saatin ışığı da el feneri olarak kullanılabilmekte. Gerçekten de güçlü bir ışığı var. Saat konusunu çok araştırdım. Çoğu kişi çizilmelerden şikayetçi. Amazfit Neo'da o sorunu unutabilirsiniz. Şahsen kendimi sporda çok yoran biri olarak bazen hareketlerimde kontrolü kaybedebiliyorum. Çoğu kez koşu bandında kollarımı yanlara vuruyorum. Tabi bu durumda saate zarar gelmesi de olası. Evet, ihtiyarlığa adım atan arkadaşlarım, hiç boşa uğraşmayın, yorulmayın, bu saat tam size göre. Hepinize iyi günler dilerim.
Benim görevim bitti. Elveda Veysel.